Evet arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün yanımda Yavuz ve Alper var arkadaşlar. Bugün Ateş ve Su oynayacağız. Ee, ilk önce Yavuz'un kanalı açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Yaklaş biraz yaklaş.
İlk önce Yavuz'la ben oynuyoruz. Yenen Alper'le oynayacak. Şöyle başlayalım hemen. Yavuz Ateş, ben suyum. Şöyle direkt başlayalım. Birinciden. Ee, aynen.
Antrenman atıp benim.
Güzel, mantıklı.
Tamam ben Alper oynuyorum şimdi. Alper susun.
İyi tamam aynen.
Ben son.
Niye lan yenen Alper'le oynuyor? Oynamıyor mu?
Yani. Yenen işte ben yendim ya.
Niye?
Oğlum yenildin ya. Öldün ya.
Ama ya tamam ya.
Anıl sen dünyadan bir habersin.
Aynen ben karıştırdım arkadaşlar.
Tut onu ben geçiyorum. Bırak. Gel. Anıl da hem ilk ben yendi ya.
Ya aslında iyiyim de yani böyle boş bulun.
Puanla oynayalım mı? Cezalı.
Bunu ne olsun ceza?
Çalın.
Aynen challenge gibi. Cezayı siz seçin.
Ne olsun ceza?
Verin bir şey işte.
Elma sirkesi, nar ekşisi, tuz, su.
Tamam mı? Tamam.
Tamam.
Cezamız bu. Başlıyoruz o zaman, bu ısınma turuydu.
Durduralım mı?
Yok, yok, gerek yok mu?
Yani durduralım. Şey hazırlayalım turu.
Bence durduralım, hazırlayıp geliyoruz.
İyi, dur dur.
İkinci bölümü
Evet arkadaşlar, ee, biz ceza yaptık geldik.
Ceza yaptık gelin.
İşte dediğimiz gibi işte unuttuysanız biraz geri sarıp bakabilirsiniz. Şöyle dursun bu. Ee, tamam.
Tamam.
Gel.
hadi başlayalım. Ben de devam.
Alper'le ben oynuyordum. Isınma turu.
Şöyle.
Dur, o ısınma turuydu. Bir daha oynuyor mu?
Başlayalım.
Ama arkadaşlar bir kere yanan ufacık bir yudum alıyor.
Aynen.
Şöyle.
Alper senden.
Bence üç kere yanan falan yapalım ya.
Değil mi? Annem üç kere yanan mı yapmayacaksın?
Hı.
Ben yanacak daha fazla yer yok. Sana bırakacağım.
Hı.
Evet. İttiriyor.
Sen yap, ben yardım etmeyeceğim.
Etmesin. Yapalım. İş yapıyorduk benim kanalda. Ama atmadım.
Hı.
İlk gelen kazanıyordu. Son gelen içiyordu gibi.
Hı.
O biraz sıkıntı. <laughs>
Bak şu yukarıdaki tatlı var.
Oy, giriyordum.
<laughs> Yukarıdaki şeyden kim geçecek? Sancak abi.
Ben önde olan geçer.
Dur elleme ben geçerim orada. Sen çık yukarı. Çık yukarı çık.
Sen bilirsin.
Vallahi geçiyor.
Ya niye döndürdün onları? Ben hiç döndürmeden geçiyordum onları.
Yani benim de bir döndürmemişliğim var.
Bir, bir kere.
İcabında.
Bir kere değil. Aynen bir kere. Onu da demin yaptım.
Aynen bir kere.
Hadi Yavuz seni mi bekleyeceğim?
Beni bekleyeceksin o kadar döndürüyorsa da seni, seni bekleyeceğim. Tutsana şu sarı şeyi.
Gerek yok ki.
Geçiliyor.
Korkuyorum.
Tamam hadi hadi acıdım.
Korkuyorum tut.
Acıdım hadi hadi.
Korkuyorum korkuyorum.
<laughs>
Çok korkuyorum çok korkuyorum.
Hey.
Çok korkuyorum.
Üçüncü. Hadi bakalım.
Güzel.
Sezdim lan. Lan al şu senin şu mouse'a bir alışamadım.
Ağır ya.
Ben nereden?
Hem ağır hem de kaymıyor işte oraya. Bunda yanacak hiçbir yer yok ya.
Şey hayır var. Ee, ama bütün elmasları toplamak zorunlu.
Aynen.
Hayır değil.
Bu bölümde zorunlu.
Sorunlu.
Çünkü sen suya düşebilirsin. Ben de
Yok bu kadar basit.
bazen düşüyor.
Aynen.
Ben niye yukarı çıkıyorum? İşte bu arkadaşlar işte bu.
Evet güzel.
Mükemmel.
Ne al.
Anıl da izliyor.
Ha.
Taşı ittireceğim.
Bizim en takıntılı bölümümüz Yavuz'la.
Ben kendime hep
Yo ben bu bölümü geçiyorum. Sen şurada yanıyordun hep.
ineyim ya.
Zıpla üstünde.
Bozuk.
<laughs> Bozuk.
<laughs> İnmiyor vallahi inmiyor.
Yosun tutmuş. Pas tutmuş. Hakikaten bu niye inmiyor?
Bilmiyorum.
Bunu
Bence baştan başlatalım. İnmiyor çünkü. Bozuk. Bu harita bozuk, ben gidiyorum.
bozulmuş. <laughs> Sıla'nın dediği gibi.
Oldu.
Hocam bu kitap bozuk, yırtık kitap. Sıla Çetin var ya.
Ha.
Lan şey taşı almak gerek mi?
Taşı alacağız mı?
Sen, sen gidebilirsin orada. Ben şurada inerim. Bırak onu.
Gitmeyeceğim. <laughs> Taşı almayacağım değil mi?
Evet.
Atladım çünkü.
Yani diğer bölümler.
Ezberlemiş çocuk. Bir de ilk başta yandı.
Korku kadar.
Çok korkuyorum. Ben çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum ben. Çok korkuyorum.
Evet.
Anıl yazık sana acıyor. Hangisine gidelim? Düz gidelim.
Bence burayı, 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 burayı diye öyle gidelim. Çünkü daha iyi oluyor.
Aa, aferin.
Ben neredeyim?
Hı.
Dur ben şunu açacağım.
Aç.
Maviye çıkacağım.
Biliyorum herhalde ya.
Aç o şeyi.
Vay. Başka bakalım.
Açayım mı? Açtım.
Açmayacağım.
<laughs>
<laughs> Gerizek. Al işte. Yeşile.
Hepsi senin suçun.
Yeşile nasıl çıkacağız? Öküz. Öküz öküz. Sarbaşı.
Baştan başlayalım. Hepsi senin suçun. Niye açmıyorsun ya?
Sen niye atlıyorsun?
E açtın sandım.
Açayım da <laughs> tövbe estağfurullah. Şimdi.
Hadi kandırmacı yok hadi. Geçelim şunu. Bak yine atlıyorum. <laughs>
Bak dur dur. Burada ne yapacağız biliyor musun? Ben buraya atlayacağım bak. Ben şu şu kadar çıktığımda sen atlayacaksın. Yoksa ben buraya suya düşerim.
Hadi canım, ciddi misin?
Atlama çık. Ah nasıl gireceğim?
Bir daha bir daha.
Nasıl gireceğim? Nasıl gireceğim?
Şöyle.
Vay.
Aşağı. İkimiz de iki şey almadık.
Gariban kaldı böyle.
Yazık hanına.
Ve aldık hepsi senin.
Ama sen şunu şöyle kucağına al da Alper'in zıplayacak.
Hepsi yine senin suçun. Şimdi buraya gidelim. Bu daha güzel. Daha güzel. Yine ateşe düşürdüm yine.
Ben de bu. Abi la hadi şunu.
Şimdi ne yapacağız? Bekle, önce bir konuşalım. Ben beyazı açıyorum, sen taşı atıyorsun.
Evet. Şunu atıyorum sonra buraya iniyorum. Bak işte şuraya sürükleyeceğim ben. Şunu açacağım ben buradan zıplayıp şunu açacağım.
Aynen.
Sen de maviyi açacaksın. O ikimiz buraya geleceğiz.
Evet.
Buradan yönlendir.
<laughs> Açtım beyazı.
Kapatabilirsin.
Kapatayım mı?
Sarı.
Şimdi
Sarı.
sarıyı açıyorum.
Sen şimdi şey yap. Hayır ilk başta şu taşın üstüne çıkacaksın. Şu biraz yukarı çıkacak. Buradan aşağı.
Aynen.
Çık çık. Yukarı lan.
O değil o tahterevalli bir yerdeyiz yani.
Açıyorum.
Yalnız burası çok zor o ya. Ben burayı yapamıyorum.
Ben gelip yapayım mı? <laughs>
Tamam tamam.
Olmadı.
Oldu.
Sana olmadı.
Olmadı.
Ve ilk cezayı üç olandı.
Güzel. Hayır üçte. Üçte. Üçte.
O zaman şimdi Anıl, Anıl'la ben devam ediyoruz.
Bunu yapamadık. Aynen.
Aynen Anıl hadi.
Dur.
Hadi Anıl. Ben bunu ortaya doğru.
Dur. Hı.
Tamam. Hadi başlayalım.
Ama biz burayı daha önce oynayamadık.
Sen git, ben seni izleyeceğim.
Oynamadık.
Oynadık.
Oynadık mı?
Oğlum bu kadar basit şey mi var ya?
Ha, ben o.
Bak buradan uçuyorsun buraya geliyorsun.
Ben oynamadım. Ya biz beraber oynamadık.
Buradan atlıyorsun buraya. Buradan aşağı iniyorsun. Buradan böyle gelip işte buraya. Burada biraz.
Yo sal oradan, sal oradan aşağı inelim.
Hop.
Sal aşağı, sal.
Ha, hadi ben var.
Aa seninki daha kısaymış, haksızlık.
O size de en kolay yer geldi ya.
Açılmıyor benimki.
Zıpla git yanına.
Ne bağırıyorum be? Ve aldım. Hepsi senin suçun.
Nereden gidiyoruz?
Aa. Şu. Lan demin oraya Aynen bitirelim hadi.
Şunu bitirseydiniz ya.
Elması alalım. Tamam şimdi ben nerede? Ne yapıyoruz?
Ha. Şimdi
Ee, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Cidden ne yapıyoruz?
şu taşı atacağız.
Sen onu atınca o buraya girecek.
Aynen.
Ee, tamam o oraya girince bu kapanacak. Tamam şimdi sen sonra şimdi bu taşı nereye atmalıyız?
Hı, tamam. O kapandı. Şimdi sen e, yeşil yok. Sen <laughs> sen yeşil kapatacaksın.
Ben yeşili kapatacağım. Yeşili hangi?
Sonra ben de şu şu ötekini atacağım.
Bak inşallah yeşil budur.
Mora gidecek.
İnşallah.
Sırayla konuşun lan.
İnşallah yeşil budur.
Yeşil o da.
Biraz sesli konuş Alper.
Yallah yallah yallah.
Görüşürüz.
Bay bay.
Ha düşme düşme adamsın.
Tamam, mükemmel.
Güzel, o yeşile gitti. Yeşil kapatacağım.
Yeşil kapandı. Şimdi bizim moru at.
Şimdi mor açacağım.
Sen moru atıyorsun. Sonra ikimiz aşağıya iniyoruz.
Yok.
Evet.
Ben mavi açacağım.
Sen mavi açacaksın. Ha, senin işin daha zor. Ben de gidip elmas alacağım. Evet, yapıyorum.
Oh, güzel.
Ve üç, iki,
Oo. <laughs>
bir.
Tamam geldik.
Güzel mi?
Geldik. Tamam.
Beyazı açınca sen moru açıyorsun şimdi değil mi?
Ee, ha. Aynen ben moru açacağım. Yok ben mavi açacağım.
Yo, moru bu açıyor. Sana ne oluyor?
<laughs> Orada da. Sen gel. Ha tamam.
Sıraya konuş.
Kapatma. Kapatma, kapatma.
Kal ya.
Biraz yaklaş şöyle kafa olarak. Ha şöyle.
Hadi ama ben seni mi bekleyeceğim ya?
Evet oğlum, seni mi bekleyecek çocuk? O Anıl'ın bayağı.
Ben nereden gideceğim?
Şuradan yukarıdan şöyle.
Tamam tamam. Aa, oradan yukarıdan değil yukarıdan.
Hayır, oradan değil, buradan, buradan.
Bize kal orada nasıl ineceğiz?
Sana alttan demedim mi?
Ben nereden geldim Yavuz?
Ben şurada şöyle dedim.
Öyle olmaz.
Hayır. Sen ortadan demedim.
Hayır şurada şöyle dedim.
Sen ortadan demedim mi? Tamam neyse.
Tamam tamam hadi hadi. Ha, tamam tamam. Tamam hadi.
Ya he he.
Ya tamam.
Ha ha ha.
Güzel tamam.
Ya tamam tamam hadi. Aa, aldım.
Al.
Çek.
Zaten bir tane var.
Mükemmel. Bunu aç.
Ee,
Şimdi ben bununla
şimdi ben buradan geliyorum.
A
yapamadığımız bölüm. Evet, hadi başlayalım.
Bak Anıl bir ben birim ha, unutmayın arkadaşlar.
Aa evet. <laughs> Çok güzel bir şey.
Sen beyaz açacaksın.
Açıyoruz herhalde ya. Ne bağırıyorsun?
Vallahi.
Ne bağırıyorsun be?
Ha bu şey ha dur. <laughs>
Arkadaşlar bir koklayıp koklar mısınız?
Evet.
Kokladınız.
Evet kokladınız.
Kokladığınızı hissedebiliyorum.
Çok güzel kokuyor değil mi arkadaşlar?
Hadi. Hadi.
Hadi.
Sen çekilsen oradan Alper, bir insin mi?
Tamam hadi. Tamam hadi hadi hadi.
Dur sen zıpla.
Woohoo!
Zıpla zıpla.
Kül.
Ah. Aç sarıyı.
Anıl yanacak.
Sarıyı aç.
Anıl yanacak. Anıl yanacak. Aa! <laughs>
İleri gidecekler. Neyse Yavuz al sen de.
Anıl iki.
Tamam ben ikiyim. Bu mikrofon.
Değiştirelim şunu ya.
Arkadaşlar biraz hadi. Biraz gelin de biraz rekabet ya.
Tempo tempo la.
Biraz rekabet yani.
Evet yani.
Şuna şuna dümdük gidelim.
Dümdük.
Aha.
Dümdük.
Anıl.
Ha.
İkimizin geçemediği yer.
Bunu geçemediniz mi?
Yo aslında biz geçiyorduk. Sen geçemiyordun.
Hayır şunun yüzünden.
Ya elini
Sen geçemiyordun.
Anıl yüzünden.
Yok sen geçemiyordun.
Şşş. Tek tek konuş.
Bak ne oluyordu biliyor musun? Buradan ben atlıyordum. Sonra buradan düşüyordu. Ben geri geliyordum. Tekrar açıyordum. Sonra atlıyordum. Anıl tekrar düşüyordu. Anıl.
Hadi seni mi bek... Ağza.
Oğlum oradan aynı anda geçeceğiz.
Hadi.
Aynen.
Hadi. Şurada durmam gerekiyor.
Sen taş alsana oradan.
Ha, burada duracaksın sen.
Evet, durmayacağım.
Ha, durmayacağım.
Yok durmayacağım.
Taşı it.
Atıyorum, hazır mısın?
Aşağı düşmesin.
Ha düşmez düşmez.
Düştü. Tutmasam düşüyordu.
Tutmasam düşüyordu.
Atla. Şunu içeceğim biraz. Çık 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 çık.
Gel atla. Ay gitme. Koş.
Vay be.
Taktik var.
Bak gördün mü? Bak çocuk nasıl geçiyor.
Sıkıntı bende değil, sizde.
Bunda.
E, ne yapalım yani? Ben gideceğim.
Şunu şunu bak. Elmas alacağız hadi.
Hayır oğlum burada.
Ha doğru ya, oradayız.
Video değil. Olur yani, elması da alabiliriz. Sıkıntı yok. Değil mi? Alırız elması.
Tamam al yani.
Aynen alalım ya. Orada benim çok gözüme çarpıyor böyle.
Al al yani.
Ay Anıl uğraştıran beni.
Ha biz bunu yaptık ya. Bu çok şey ya.
Da da da.
İn şuradan. Sen aşağı in Alper.
İniyorum.
Çok dolan canım.
Hazır mısın?
İn. Hazırım.
Ha oradan ineceğim.
Evet oradan inecek.
Evet, sonra o gidecek, mavi açacak.
Oradan mı? Ha.
Aynen. Sen git. Şimdi şunu geç.
Yok lan ama şey sen bana ben suyla öteki tarafta ittirdiydin.
Hayır bak ben şu Alper ne olacak biliyor musun? Ben şu sarıya basacağım.
Hı.
Sen şuraya gidiyorsun. Sonra şunu açınca bu üçleyecek. Sen şu yeşili alacaksın.
Tamam.
Sonra şu mora basacağım. Ben şuradan şu yeşile basacağım.
Bir dakika.
Ama çok gidip geldiniz.
Sarıyı açacaksın.
Aynen. Bu açılacak.
Tam sen mavi aç işte.
Beyazı aç.
Mavi açınca bu açılacak.
Tamam tamam hadi git git aç.
Gidiyorum işte.
Seni mi bekleyeceğim?
Bekle. Bekle. Bir de düşüyormuşum.
Ben buradan çıkabilir miyim?
İyi de sen sarı mısın?
Sarıyı açacak. Ben gireceğim. Aç beyazı.
Beyaz. Beyaz altındakini açıyor.
Aç. Neyi aç? Yeşili
Güzel.
Yeşil açacağız. Mora.
Yeşili açacaksın dedim ben.
Sen mora gideceksin mora.
aç.
Ama orada nasıl gitsin?
Böyle.
Şekal.
Tamam git.
Tamam mantıklı.
<laughs> Tabii ki de mantıklı.
Çok uğraştırıyor bu. Bunu ölebileceğiniz hiçbir yer yok. Bir tek ben şuraya düşersem.
Nasıl yok? Aynen.
Niye düşersen?
Tamam şimdi git sarıyı aç.
Çünkü <laughs>
Heh!
Lan çekilme oradan. Mora git.
işte çok uğraştırıyorum işte biz. Öyle iki saat bunu.
Sen döndür. Benim işim çok basit. <laughs> Yine bas.
Açmıyorum lan.
Hadi yapıyoruz.
Kapat.
Kapatmayacağım.
Oley!
Geç üstten geç.
Ben işte üstten geçeceğim şeyi kapat. Şimdi git mavi aç.
Üf, bir de maviye gideceğim.
Oh!
Mavi açacaksın zaten, sonra ben yeşili açacağım. Yo, yeşili açtım.
Düşüyormuşum.
Yukarı gidip aşağı indiniz.
Disco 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 disco.
Şimdi Yavuz'un gittiği yere gideceğiz işte.
Aç.
Aa! <laughs>
<laughs> Keşke ya.
Şimdi nereden?
Düz. Atlayacağım.
Hızlı Minecraft taktiği. Yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı.
Terbiyesiz.
Güzel.
Niye böyle diyorsun?
Ana.
Şimdi bak. Bir dakika.
Ha.
Yeşil açmamız gerekiyor. Yeşil için buradan bir şey göndermemiz gerekiyor. Onun için bak bunu en
Önce şeyi kapatacağım.
Bak.
son açacağız. Bunu en son açacağız. Bu bunu kapatıyor. Şunu at. At bunu. O onu kapatacak. Tamam bak.
Hayır, siz yanlış yaptınız.
Hayır doğru yaptık.
Hayır düzgün yaptık. Evet.
Hmm. Evet.
İttir onu şimdi. İttireceğiz mi?
Hayır.
İttireceğim. Yok, mavi kapatacağım.
Bu maviyi kapatmaz ki.
Mavi.
Ha yanlış yaptık.
Niye?
Aynen dedim ben işte. Oradan gitmez çünkü oraya.
Bunu atınca gitmez.
İşte dedim ben.
Ne olacaktı? He bunu açacaktık, bu gidecekti değil mi?
Geri sardım. Evet.
Dedim ben. Onu en son açacağız dedim.
Tabii canım.
Lan bir yürü git be.
He he.
<laughs> Uğraşacağız. Ben iniyorum bu sefer. Uğraş. Hadi uğraş.
Dadıdım.
Allah Allah.
<laughs> Şunu da açayım da boş ver. Atla ama. Hadi canım sıkılıyor.
Serbest dua beri.
Moru açacağım sana.
Ölüm korkusudur o.
Oo. Hala.
Siz bir durun. Ben soyunayım.
Çocuk soyunuyor ya. Arkadaşlar siz bunu görmeyin. Görmezden gelin. Karalayın hatta burayı. Ha şimdi geliyor.
Koş sarıya.
Koş koş koş.
<laughs> Gözüme şaka olmuyor.
Koş koş koş.
Ne oldu?
Gözüme şaka.
<laughs> Bir yerleri yaşardı ama.
Ağzını kapatmak çek.
Evet. Kırmaya kapatalım.
Koş mavi.
Ay düşüyor.
Antişop?
Düşüyordu.
Ha, ay düşüyor.
Hadi amca mu?
Antişop.
Anti şok. Öyle bir şarkı var mı?
Geçemedim ben.
Şey, antişop deyince aklıma antişop geldi yani.
Tamam tamam sen.
Benim aklıma da anti geldi.
Ona kapanmış.
Anti, anti, anti.
<laughs>
Bir dakika. Önce neyi açacağız şimdi?
Aynı şekilde.
Önce şunu, hayır, önce şunu, hayır
Önce bunu. Ön, önce önce bunu bunu.
Aynen.
önce onu açacaksınız, o aşağı sarıya kapatacak.
Hayır bak önce şunu açacak, sarıyı kapatacak.
Yaz!
Sonra şunu açacağız, şu şuradan hızlıca gidip şunu kapatacak, sonra bunu açacağız, bu buraya gidecek.
Aynen.
Siz ne diyorsunuz?
Önce bunu.
Hayır onu. Heh, onu.
Hayır, önce ötekine.
Sağ taraftaki.
Sol taraftakine.
Önce solu. Bu bunu kapatacak. Sonra çekip bunu açacağız.
Heh, şimdi onu mavi açacaksınız.
Aynen.
O maviye gidecek. Sonra at.
İki saatten beri ne diyorum?
Ve ben gidiyorum.
La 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 la.
Ay niye çıktım? Uhu.
Hayır, inşallah gitmez.
Hızlı hızlı hızlı.
Gidecek gidecek.
Basket.
Sonra kapalı.
Ben daha önce geldim.
Hayır aynı anda girdik.
Olsun. Aynı anda girdik çünkü.
Hayır zaten aynı anda giriyor. Sen önce gideceğim mi?
A aldık. Tamam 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 anladım. A aldık.
Geçtik. Nereye gidelim?
Tamam tamam A aldık. Buradayız. İstediğimize gidiyoruz.
Aha.
Uhu, ben neredeyim?
Dur ben moru aç. Sen, sen git moru aç, ben yukarıdan aşağı atlayayım.
Ama moru senin açman lazım.
Hata ettik. Çünkü bak oyun bize ipucu vermiş. Burada kırmızı var.
E çekil o zaman oradan.
Tamam.
Aa.
Git onu da ben.
Anıl'dan akıllı bak çocuk. Anıl'dan akıllı.
Tamam sen orada mal mal şimdi aç kapa yapacaksın. Hadi. Hadi devam devam.
Aç kapa.
Aç kapa.
Aç kapı aç kapı artıma.
Oradan gitme sen.
Aynen aç kapı aç kapı.
Şimdi ben buradan bunu açacağım. Bir daha aç.
Aç.
Bekle bekle bekle. Ben buraya ineceğim.
Yeşil yeşil.
Yeşili açacağım.
Kal orada.
Hop. Kapat.
Kal lan orada.
Beyazı kapatırım.
Abi büyüksün.
<laughs> Benim için hava hoş. Kal şimdi orada.
He kal.
Şuna bas.
Sen basma ne?
Kendime basarım ben.
Şunu.
Hadi. Ah, olmadı.
<laughs> Git bas.
Mantıklı.
Basmayacağım. Önce gelen çıkar.
Ben mi? Önce gelen basar.
Önce gelen çıkar.
Ha, çık lan.
<laughs> Şimdi bekle bekle bekle. Hop.
Çıkamayacak oradan.
Şimdi git maviye.
Sen de git şimdi sarıyı aç.
Bak oyun gene burada ipucu vermiş önce. Ateşi gitmiş.
Evet, akılsız.
Hayır benim benim elmasım orada da vardı.
Evet, onun elması orada da var.
Ateş sen de buraya geleceksin. Elmasım var.
Yukarı nasıl basacağız?
Bunu kapatacağım. Ben nereden geleceğim?
Bana ne?
Moru yapacağım.
Hani mor yapacağım. Sonra gidip tekrar sarıyı kapatacağım.
Evet çok zekice.
Mantıklı. Geç lan işte, bana ne geç. Kız milleti değil mi ya?
Bunu bana da etti. Bir dakika. Ama aldım.
Kend, ayna, ayna var mı onun? Kendisini göstereyim mi?
E benimki kapandı şimdi. Çık.
Seni mi bekleyeceğim?
Bekle bana ne? Ha.
Bak şimdi bak benimki daha hızlı gidecek. Gördün mü? Benimki daha hızlı gitti.
Aynen.
<laughs> Yine aynı. B aldım.
yirmi dakika oldu lan.
Evet tamam.
Evet. O zaman ee,
Bitir.
Yavaş.
bitir.
Hadi Anıl'ı da bitir.
Evet arkadaşlar bir dakika.
Bitir.
Bugün de ateş.
Anıl kaybetti. iki bir sıfır.
Bir dakika bir dakika.
Tamam. Bir dakika.
Evet.
iki bir sıfır.
iki bir sıfır.
Anıl, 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 Anıl.
Şöyle yapalım. iki yudum, bir yudum, sıfır yudum.
Bak siktir git. Anıl.
Tamam. Tamam dur.
Anıl.
Kendim
Sen onu.
Yarısı gidecek, yarısı gidecek.
içerim ben. Ya abartma.
Evet evet tek.
Yarısı gidecek.
Oğlum bir yudum dediniz. Bir yudum dediler.
Yarısı gidecek arkadaşlar.
Arkadaşlar bir yudum dediler.
Hayır. Üç kere.
Bir kaşık. Bir kaşık.
Bir dakika.
Bir kaşık.
Tamam bir dakika. İç. Dur dur. Oğlum kendim içerim tamam.
Hayır.
Oğlum tamam.
Bol bol dolduracaksın.
Bob. Ee,
İlk ifadesi.
Yut yut yut.
Yut.
Bitir. Dur salla.
Yazık çocuğa.
İşte yapıyordum ben.
Ya bir git ya.
Yazık oldu bu kadar şey ama arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.